Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Şimdi Vodafone yanımdaya girip Vodafone çarkını bug'a sokabilmeye veyahut da bug'da kalmasını sağlayacağız. İnternet çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Girdik. Arkadaşlar çarkımıza girdik. Büyük ihtimalle pazartesiye geçtik. Aynen çarkımız gelmiş. Arkadaşlar bunu böyle yapın arkadaşlar. Şu kırmızı internette tutarsanız internet verme olasılığı biraz daha fazla. Bakalım. Kırmızıda tutarsanız dediğim gibi arkadaşlar biraz daha fazla. Dediğim gibi arkadaşlar kırmızıda tuttuk. Haftalık 1 GB aldık. Yeter mi? Yeter. Zaten 50 GB'ımızı almıştık dün. Arkadaşlar beğenip like atarsanız, abone olursanız sevinirim.